Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir kadayıf tatlısı tarifi paylaşacağım. Tarifimizin öncelikle şerbetini hazırlayacağız. üç buçuk su bardağı şekeri tencereme aldım. Üzerine yine üç buçuk su bardağı su ekliyorum. Evet, şerbetimiz kaynamaya başladı. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı limon suyu ekliyorum. Bu şekilde on beş dakika kaynatacağım. Şerbetimiz on beş dakika kaynadı. Ocağı kapatıyorum ve ılımaya bırakacağım. Tarifimiz için beş yüz gram kadayıf kullanacağız. Kadayıfları bu şekilde açarak tezgahın üzerine alıyorum. İçerisine dövülmüş ceviz koyuyorum. İsterseniz fındık fıstık da koyabilirsiniz. Bu şekilde hafif kenarlarını kapatarak rulo şeklinde sarıyorum. Kadayıfı sardıktan sonra servis tabağının içerisine alıyorum. Tamamını bu şekilde hazırlayacağım.
Hazırladığım kadayıf sarmaları tepsiye yerleştirdim. Üzerine dökmek için bir yemek kaşığı tereyağını erittim. Kadayıflarımızın güzelce kızarması için üzerlerine tereyağından ekliyorum.
Tatlımız fırına girmeye hazır. Fırınımı yüz seksen dereceye ayarladım, ısındı. Tepsiyi fırına gönderiyorum. Pişme süresi fırından fırına farklılık gösterebilir. Altı üstü güzelce kızarıncaya kadar kontrollü bir biçimde pişirelim. Kadayıflarımız kızardı. Kızarması için yirmi beş dakika yeterli geldi. Şimdi soğumaya bırakıyorum. on dakika kadar beklettikten sonra şerbetiyle buluşturacağım. Tatlımız ılık, şerbetimiz de ılık olacak. Şimdi şerbet ve tatlıyı buluşturuyoruz.
Tatlımızı şerbetini çekmesi için dinlenmeye bırakıyoruz. Tatlımız şerbetini çekti. Gayet güzel çıtır çıtır. Hemen bir tane alarak iç kıvamına da bakalım. Üzerine toz fıstık döktüm. İsterseniz cevizle de süsleyebilirsiniz. Hemen şöyle keserek iç kıvamını da göstermek istiyorum. Evet, şöyle bakın, şerbetini de gayet güzel bir biçimde içine çekmiş. Sizlere de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyen arkadaşlardan da yorumlarını bekliyorum. Bugünlük de bir tarifin sonuna geldik. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.